Kadınlar genellikle hangi belirtileri önemsiz sanıp doktora gitmeyi erteliyor ama aslında o belirtiler ciddi bir hastalığın habercisi olabiliyor diye soruyorlar.
Benim en sık gördüğüm aslında adet düzensizliklerini normal gibi kabul eden, hani strestendir geçer diye kabul eden kadınlar oluyor. Bazen bunların altında simirle ilgili anormallikler görebiliyoruz. HPV'nin yarattığı servikal dediğimiz lezyonlar olabiliyor. Yani rahim ağzındaki lezyonlar olabiliyor. Ayrıca mesela geçmeyen enfeksiyonlar için işte fitil kullandım, geçmesini bekledim ama yine de geçmedi. Bir sene, iki sene böyle devam etti diyen kadınlar olabiliyor. Bunlarla ilgili de aslında tedavi edilmemiş enfeksiyonlar ileride başımıza daha büyük, daha komplike vakalar olarak gelebiliyor ya da kısırlığa sebep olabiliyor maalesef. O yüzden kadınlara söyleyebileceğim şey adet düzensizliklerini ve akıntıları ihmal etmemeleri.